Şiirler gibidir. İnsanlık yok olmuş, dostluk bozulmuş, kardeş kardeşe bile düşman gibidir. İyilikler unutulmuş, komşuluk kaybolmuş, herkes patlayacak sanki mayın gibidir. Örf adetler kalmamış, rezillik diz boyu, nesiller tükenmiş, kaybolmuş soyu. Küçük çocukların bile değişti huyu, gergin olan sinirler barut gibidir. Herkes kendine en akıllı sayar, güçlü olan güçsüzü saz gibi soyar. Gelin bile kaynanayı evden kovar, sanki bu dünyanın sonu geldi gibidir. Geleneklerimizi bırakıp batıya yöneldik, öz kültürümüzü unuttuk, yozlaşıverdik. İyilikleri yapmadık, kötülükleri serdik, bu pisliklerin sonu bitmeyecek gibidir. Evlatlarım bile seninle içki sigara içiyor, zamane diye herkes gülüp geçiyor. Kimi uzun saç, kimi sakal seçiyor, anneyi babayı artık takmazlar gibidir. On yaşındaki çocuk bile saygı göstermez, düşmeyi göresin bir bardak su bile vermez. Bu nesilden insanlara hayır da gelmez, görünüşte bunlar eşkıya haydut gibidir. Erkekler kulağına küpe takıyor, kimi keçi sakal, kimi saç uzatıyor. Gençlerin böyle olmasını baştakiler yaratıyor. Sonumuz parlak değil, karanlık gibidir. İşte Kamil yazarsın yine boşuna, yazdıklarım hiç gelmez gençlerin hoşuna. Sevgim vardır bütün çocukların yaşına, ne yazık ki bizim kuşak bitti gibidir diyorum.
Canım şu köylerin üstüne de attım postumu postumu. Seçemiyorum da düşmanımı dostumu. Canım dostumu, gülüm dostumu, dostumu. Eğer yarden evvel de vadem yeterse yeterse, açık koyun da mezarımın üstünü, gülüm üstünü, canım üstünü, üstünü. Bizim yaylalarda birbirine yan geliyor, yan geliyor, yan geliyor. Bir ok çekse de kan geliyor, canım kan geliyor, geliyor. Mezarımı kazdılar yolun üstüne, üstüne. Yar gelip geçtikçe de belki bana can geliyor, canım can geliyor, gülüm can geliyor, geliyor.